Merhaba arkadaşlar. Ben Ensar Ekici. Herkesin bildiği üzere gerizekalı gerizekalı videolar çekerim. Yarısı yararlı, yarısı yararsız. Bugün size CS'de millet panel kurmayı bilmiyor. Yani onlara göstermek için, yani herkes böyle bedava panel diye bir şey var. Adam işte şuradan bir gireyim CS, ha buradaymış bak. Adam işte burada Valve dosyası diye bir şey var. Aa, buradan işte bir şeyler buluyor. İşte benim Valve dosyası burada. HLDS'ye giriyor. İşte buradan bir şeyler yapıyor. Millet buradan aramak istemiyor paneli. Buradan herkes yapıyor. Ben de yaptım buradan. Gördüğünüz gibi LAN, işte internet. Ondan sonra bunu seç, bunu seç. Ya bu çok saçma bir şey. Bundan az kimse gelmiyor. Gelemiyor daha doğrusu. Onun için ben adam gibi panel kurmayı göstereceğim. www htp.www oyun yöneticisinden girelim. Yani oyun yöneticisi bütün hepsi aynı yani. King of CS hepsi aynı. İnternetimize girelim. Bu arada şimdi diyeceksiniz ki Ensar abi sen nasıl bir X mi kullanıyorsun, 7 mi kullanıyorsun, 8 mi kullanıyorsun? Yani şu alta bakınca gençler bu sürümü ben kendim yaptım. Amcamla beraber yaptık. Ne PTR ha? Şuraya linkini yapıştıracağım. Yani sürümü amcamla beraber yaptık. Amcam bilgisayar mühendisiydi. Ya Windows XP ile 7'yi birleştirdim. Yani böyle bir şey yaptım kendi kafamca. Hem kullanması da basit oldu. Şimdi biz gelelim şeyimize. Şimdi mobil ödeme. Şimdi bakın şuradan hesaplara bakın. İşte ekonomik full phone, ekonomik DRJB. Ben bunu aldım. Server'ım da var. Normal pro. Pro almayın gençler. Hiç sevmem Pro'yu. Full pro. Ondan sonra maç sunucuları, maç TV'm ne var ama siktir et. Ekonomik DRJB. Oo, bu pahalı çıktı bak. Ekonomik daha iyiydi. Siktir et. Evet buradan yani şimdi Türk Vodafone, Turkcell, Avea. Evet, Vodafone'un bir ayrıcalığı var. Daha ucuz veriyorsunuz. Onun için Vodafone'dan takıla koyayım. Şimdi ne diyor? Örneğin 30 TL'lik bir server açacaksınız. Aşağıda 35 TL'lik hesap işlemine basın. Önce eğer şimdi bak gençler, bunu yapanların çoğunun parasını kaybetti ve server açamadı. Ondan önce 1 TL nasıl desem ya, bu test ödemesi yapın yani siz. Mesela buna gelin. Buradan 35 TL ödemeyi tıklayın. Tamam mı? Buraya bakın. İşte yapacağınız ödeme 35 TL, hesabınıza gelecek o ödeme yani 30 TL yapıyorsunuz. İşte mesajlar geliyor. Bakın burada yazıyor. Oyun yöneticisi ürün 35 TL ödeme. Ödenecek tutar 35 TL. Ondan sonra buraya yazıyor. Aşağıya yazın diyor. Numara yazın diyor. Numarayı at kafadan salla. Ha, sipariş tamamla. Evet. Geçersiz operatör bulunmadı. İşte bunu yazıyorsunuz. Telefonunuza mesaj geliyor. Evet deyip kabul ediyorsunuz. Ama eğer bakın çoğu kişi böyle yaptı olmadı. Ama adam gibi abi ben tamamen böyle adamlarla konuşacağım, indireceğim. İletişimle işte burada veriyor. Ticaret ne diyor ben?
Tüm müşteri için server alacaklar üye olmalıdır. Bak buna çok dikkat edin. Tüm müşteriler ve server alacaklar için üye olmalıdır. Hemen destek onaylaya giriyoruz. İşte buraya e-mail buradan değil ama bakın. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Bakın burada bir sürü şey çıktı. Facebook üye ol, MSN üye ol, e-mail. Facebook'tan da olursun. Şu an Facebook'um açık mı bilmiyorum. Aa, bak Facebook'um açık değil gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Ondan sonra MSN'ye üye ol. MSN'ye tıklayıp üye olursunuz. Yani bunların hepsini göstereyim. Bakın buradan MSN geliyor. Basit yani, kullanması da basit, her şeyi basit. Ve maille. Yani siz adamlara mesaj atıyorsun, işte diyorsun işte burası böyle, dur lan telefonunu ya. Ha. İşte diyorsun abi server açacağım. Ama bunları doldurduktan sonra böyle bu kadar basit yani server açmak. Ama önce şurada bir şey geliyor. Bak panele nasıl gireceğini bilmeyenler var. Dur onu da göreyim ya. Hazır video çekiyoruz amına koyayım. Evet. Gördüğünüz gibi panel görüntüleri. Panel 1 derseniz bakın şimdi bir şey gelecek. İyi bakın ona. Gördüğünüz gibi bu geliyor. Bunun IP'leri farklı mıdır? Değildir. Farklı değil abi. Bütün IP'ler aynı. Ben bir IP bakacağım. Benim serverımın IP'sini göstereyim size. Çok gittik. Öst, emi. İşte bu benim serverım. Yeni açtım nereden belli. Ama eskiden de sattım. <laughs> Kâra sattım. Çok kişiydi. Yeni açacağım buradan işte. Panel 3'te de aynısı gözüküyor. Panel 3'ü de göstereyim. Bakın panel 3, panel 3, panel 3, panel 3 ve kaybettik. Bu da aynısı. Buraya yazıyorsun şifreyi. Dur deneyeyim bakayım. Belki gitmemiştir. Ne yaptıydık? En son neydi? Böyle böyle böyle. Böyle bir şey yaptıydım. Ya salla veya deneyeyim lan. Belki panele girerim çalarım. Gençler panel çalmak çok zevkli bir iş. Yanlış diyecek. İyi tamam hadi bir git. Adam salak mı geçirir? Hep bu kadar. Bak King of CS sunucularında da öyle. Her yerde ne kadar olursan öyle. Bunun da linkini veririm ben videoda. Benden bu kadar. Bugün bir sürü video çekmeyi planlıyorum. Kaç tane çekeceğim bilmiyorum. Ama epey de çekerim. Epey yani. Aklınız hayaliniz alamayacağı kadar çekerim. Stop.